Yeni bir bölümüne hoş. Evet, bu bölüm olarak amacımız yeni olan olan e, hem e, kapı modları, yani kapı, kapı modları için. Bak. Burada gördüğünüz gibi bizim ama şu kapıya tıkladığınızda gördüğünüz gibi bu kapı. Buna tıkladığınızda böyle. Böyle. Ne? Ve böyle. Ne? Yani isterseniz bu, bu modları sen isterseniz toplulukta var yapabilirsiniz. Yani böyle bir modumuz var. Arkadaşlar biliyorsunuz kanalda bazen editler paylaştım. Editleri yapmaya devam edeceğim ama tabii okullardan dolayı hiçbir şey yapamıyorum. Modumuz yani bu kapılar moduydu. Kapılar moduydu. Gördüğünüz gibi arkadaşlarınız tuvalet, yani mesela arkadaşınız geldi. Baktı böyle bizim var. Var. Siz mesela diyorsunuz ki hemen elmas diyorsunuz ve buraya atlıyorsunuz ve, ve burada korunuyorsunuz. Peki. Sanki yani modumuz böyleydi. Hepinize bay bay.